Kesinlikle. Şimdi iyi bir ilişki istiyorsan senin iyi bir ilişkiye hazır hale gelmen lazım. Yani iyi bir ilişki sunuyor olman lazım aynı zamanda.
Evet.
Yani birinin o oksijenine ihtiyaç duymadan da nefes alabiliyor olman ya da ciğerine güveniyor olman lazım diyorsun.
Evet.
Yani ben sürekli olarak penceremde oturup da beyaz atlı prensi beklemek yerine beyaz atlı prenssiz de var olabilecek bir prenses ya da herhangi biri olmayı başarmam lazım.
Evet.
Ne bence biliyor musun Mehmet? Şimdi her nesneyle ilişkimiz var aslında. Çünkü insan ilişki üzerine
Hmm.
yapılandırılmış bir varlık. Yani benim bununla da ilişkim var ki bu yüzyılda çok görüyoruz. İşte telefonla da ilişkim var, sosyal medyada ilişkim var. Hepsi birer ilişki biçimi. Ama insanın çevresindeki işte nesneler de dahil, insanlar da dahil, ailen ya da partnerin de dahil her şeyle iyi bir ilişkide olabilmesi için önce kişinin kendiyle iyi ilişki kurabilmesi gerekiyor.
Evet, doğru.
Aslında ayakların üzerinde iyi durmak demek, kendi ilişkini, kendi kendinle olan ilişkini iyileştirmek demek. Hani insanın en iyi arkadaşı kendi olmalı, en iyi dostu kendi olmalı, en iyi yargılayıcısı da belki eleştiri anlamında, kendini daha iyiye götürmek anlamında eleştireni de önce kendi olmalı ki daha iyi bir yere değişebilsin, evrilebilsin. O zaman zaten bu nesneyle olan ilişkim de, seninle olan ilişkim de daha iyi bir yere doğru gidiyor. Ben kendi içimde ilişkimi, kendimle ilişkimi düzenledikçe.
Jung şöyle bir şey demiş.
Hı hı.
Bunu hatta kitabın başına da yazdım. Bir gün evinde bütün cam eşyalarının kırılmaya başladığını fark ediyor, tamam mı?
Tamam.
Sonrasında cam eşyalarının kırılmaya başladığını fark ediyor. Yani bir bakıyor işte şunu deviriyor falan filan işte. Sonra oturup konuşuyor cam eşyalarıyla adam. Şimdi cam eşyalar tabii ki onu anlamıyor yani ama ne oluyor? Adam bir şeyle konuşarak, bir şeyi ciddiye alarak artık bilinç dışı mı diyoruz ona, bilinçaltı mı diyor, her neyse.
Hmm. Neyse ama
Neyse o, onun farkındalığını, yani ben seninle konuşuyorsam seni ciddiye alıyorum. Seninle ilişkimi ön plana koyuyorum.
daha özenli davranmaya başlıyor.
Daha özenli davranacağım diyerek o konuşmadan sonra da evindeki cam eşyaların kırılmamaya başladığını fark ediyor.
Çok güzel bir örnek.
Aslında sence o sırada neyle konuşuyor?
Kendisiyle konuşuyor.
Kendiyle konuşuyor.
Kendisiyle konuş.
Kişi kimle konuşursa kendisiyle konuşmaktadır.
Tabii yüksek sesle.
Peki bu ergenler, bizim can yaş grubumuz bütün dünyayı değiştirmek ister.
Of. Hadi bakalım.
Biz diyoruz ki kardeşim kendini tanı, kendini değiştirmek için adım at. Fakat o dönem öyle coşkulu bir dönem ki, o kadar her şeyi yapabileceğin bir dönem ki bütün dünyayı değiştireceğim. Bir de bu hani şeyde olur işte. Mesela bipoların manik fazında olur mesela. Yoğun bir şekilde kendini çok kudretli saymak.
Ne diyelim ergenlere ya? Bir sakin mi olsunlar yoksa hazır şey yapmışken yola çıkıp değiştirsinler mi? Yoksa birilerine kendilerini beğendirmek için mi bu söylemde bulunuyorlar?
Abi
Ne dersin? Ergenin değişimi zaten var sürekli.
ergenlik sörf yapmak gibi geliyor. Rüzgarı doğru yakalarsan iyi noktaya gidiyorsun.
Ha, güzel.
Yani eğer yakalayamazsan Yunan adası yani afallıyorsun.
Yunan adası. Orası da iyi bir yer tabii de yani.
Yo şey için yani en azından kendi board'unu, evet kendi board'unu istediğin yere götürebiliyorsun.
<laughs> Ha, ters istikamet.
Orada ben rüzgarı yakalamakla alakalı. Yani ben hala belli semptomlara bakacak olursak ben hala bir ergenim yani. Hani hala bir arayış içerisindeyim. Hala bir şeyleri değiştirmeye çabalıyorum.
Tabii tanım gereği.
Hala bir tanım gereği öyleyim yani.
Estağfurullah diyeyim mi demeyeyim mi diye böyle bir gitti zihnimde neler döndü demedim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır yani ama zaten bizim özellikle erkeklerin de bu noktada...
Gencim hala diyorsun yani gibi bir şey o yani.
<laughs> Sağ ol.
Zaten her zaman gençsin de.
Teşekkür ederim. Devam edeyim mi?
Lütfen.
<laughs>
<laughs> Ergen işte tamam.
Yani işte yani.
<laughs>
Ya ben burada ergenliği bir şey aşaması olarak görüyorum. Gerçeğe ya da gerçek diyelim vardır ya, gerçekle bağlantısı ne kadar yüksekse depresif seviyelerinde de o kadar belli değişimler oluyor diye düşünüyorum.
Yani gerçekliğin içine düşmekle alakalı bir şey.
İşte ama ergenliği öyle değerlendirmiyorum. Ergenliği biraz hayalperestlik, biraz farklı olmak ve ergenliği şöyle tanımlıyorum ben.
Ha tamam.
Biz bir buton çizelim, tamam mı buraya? Bu bir buton olsun. Koyalım. Buraya 10 tane ergen getirelim.
Hı hı.
Soralım her birine. Hiçbirisinin birbirinden de haberi olmasın. Diyelim ki ben farklıyım, diğerlerinden farklıyım diyenler bassın buna diyelim. Kaç tanesi basar?
Hepsi basar.
Hepsi basar.
Hepsi basar.
Ama ironik olarak hepsi aynı
Hepsi basar.
Hepsi basmış olur.
tuşa basıyor. Yani aslında hepsi benzer oluyor belli bir noktada.
Basmayan farklı olabilir.
Basmayan asıl farklı olan oluyor.
Farklı olan. Tamam, çok güzel. Gerçekten çok güzel örneklendirdin. Peki bu ergenlik coşkusu sence değerlendirilmeli mi?
Teşekkür ederim.
Kullanılmalı mı? Dünyayı değiştirmeli mi? Yoksa bir dur arkadaş bu ne heyecan falan modunda mı olmamız lazım?
%100 değiştirmeli. Bilmiyorum ne diyor hocam.
Değiştirmeli. Ne dersin hocam?
Kesinlikle bu potansiyeli kullanmalı.
Biz diyoruz ki dur. Oturtuyoruz çocukları okullara, sıralara. Nasıl başarılı bir öğrenci miydin lisede falan?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben çok çok iyi kopya çekerim.
Bak şimdi.
Evet çok iyi kopya çekerim. Ama totalde şöyle değerlendiriyorum. Zaten çocuklarla da
Hocanın yaptığını yapmayın dediğini yapın hikayesi.
Yo, bir şey söyleyeyim mi? Şöyle tabii ki doğru olduğunu düşünmüyorum ama kopyadan kastım bu arada sınavda yapmaktan bahsetmiyorum bunu.
Hı hı.
Yani sözlümde de mesela bazı insanlar, sporumdan örnek vereyim ben. Ben kardiyo yapmayı hiç sevmem, tamam mı?
Ha tamam.
Ama basketbol oynamayı çok seviyorum.
Evet.
Abi ben basketbol oynarken zaten kardiyo yapıyorum ama kardiyo yapmayı sevmiyorum.
Anladım.
Şimdi ergenlik de böyle.
Kardiyo oyun değil.
Ben kopya hazırlıyorum.
Hı.
Sonra kopyaya ihtiyaç duymuyorum.
Ha güzel.
O yüzden totalde aslında ergenliği de ben şöyle değerlendiriyorum. Ya bir adamın bir noktada enerjisi varsa, ki buna biz tutku diyoruz ergenlik döneminde, bu tutkuların o aranma ve bulunma dönemleri ya.
Evet.
Yani hepimiz için bu böyle. Çoğumuz için diyelim. Şimdi bu tutkuyu bulduktan sonra hangi tırnak içerisinde hangi çatlak gidip işte müzik aletine işte 2 gün uyumadan vakit ayırır. Ben onlardan biriydim mesela.
Sürekli onunla uğraşır. Çok güzel.
Çünkü diğer türlü bunun bir mantığı yok abi.
Tutku bu ama işte. Evet.
Yani tutkunuzu takip edebilecek enerjiyi ancak o dönemde buluyorsun.
O dönemde. Ve kalıcı oluyor belki bu.
Kalıcı oluyor, öğrenmiş oluyorsun.
Öğrenmiş oluyorsun. Bu baskılanırsa, ergenlik dönemindeki tutkun baskılandığında normalleş, herkes gibi ol, sen de bu sıraya otur, matematik çalış, geometri çalış dendiğinde de tutkusuz bir insan haline geliyorsun. Ve robotik bir
Yaratıcı.
Yaratıcılık doğru bir şey.
şey haline geliyorsun. Yani çalışan haline geliyorsun. Yaratıcılık baskılanmış oluyor.
Evet, çok doğru.
Tabii.
Siz ne diyorsunuz hocam? Ergenlik döneminde dünyayı değiştirelim mi yoksa biraz sakin mi olalım?
Bence onu iyi yönetmek ve yönlendirmek lazım. Şimdi insan doğuştan itibaren bazı yetilerle doğuyor.
Hı hı.
Doğamızda var.
Hı hı.
Ne mesela? Bir yaratım gücüne doğadaki canlılara baktığınız zaman en çok yaratım gücüne, hatta belki de bu anlamda tek sahip olan canlı insan.
Hı hı.
Bir şeyler yapmak, bir şeyler inşa etmek. Bu anlamda bir tek insan var.
Hı.
Aynı zamanda yıkıcılık anlamında da böyle bir şeyleri yok etmek, dümdüz etmek. Düşünün mesela dünyada hem yapı, inşa olarak bir şeyleri, sanat eseri de olabilir, bu bir edebiyat eseri de olabilir, tablo da olabilir ya da işte bilim anlamında bir şeyler de olabilir.
Hı. Hı hı.
Ya da işte savaşlara baktığınız zaman başka bir canlı böyle yok. Aynı zamanda keşif duygusuyla da tabii ki doğuyor insan.
Tabii.
Mesela 2-3 yaşındaki çocukları takip edin. Onların eline normalde oyuncak bile vermeniz gerekmez. Şunu keşfeder, bunu merak eder, evirir, çevirir.
Tabii. Kendi oyuncağını oluşturur, yaratır. Aynen.
Aynen öyle. Şimdi insanda böyle bir potansiyel var. O it dediğimiz ya da hayatta kalmak, kendini gerçekleştirmek aslında hepimizin içinde var olan bu dürtüyle hayata tutunuyor ve devam ediyoruz. Şimdi ergenlerde tabii ki bu son derece böyle saf bir şekilde devam ediyor. Sonra araya çocukluktan itibaren 2-3 yaşlarında da bunu mesela çok görürüz.
Hı hı.
Dünyayı o omnipotan algılayış, tüm güçlü algılayış. Sonra süreç içerisinde araya kurallar, yasaklar, korkular, onlar bunlar girdikçe o bir şekilde baskılanıyor. Belki bazen çok törpüleniyor ve o yaratıcılığı, kendini geliştirmeyi, kendini gerçekleştirmeyi baskılıyoruz.
Hı.
Burada doğru rehberlik alması çok önemli ergenin.
Evet.
Tabii ki bu kontrolsüz bir şekilde olmasın. Çünkü toplum içerisinde yaşayan, bazı kuralları da öğrenen, işbirliği içerisinde bazı şeylere devam etmesi gereken bir canlı aynı zamanda insan.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken o içindeki iyi yaratım gücünü de yok etmeden devam etmesine yetişkinler olanak sağlarsa ergeni iyi yönlendirirsiniz.
Çok güzel. Şimdi değişim ergenlik döneminde zaten var. Bu bir gerçek.
Hı?
Çünkü her şeyini değişiyorsun.
Tabii.
Fiziksel olarak da psikolojik olarak da. Ama bu değişim ya Serdar Bey'in dediği gibi tutkuların yönünde kendi istediğin gibi birini oluşturmak şeklinde oluyor.
Hı. Hı hı.
Ya da toplumun alkışladığı şekilde bir değişim haline geliyor.
Hı hı.
Toplumun alkışlamasına çok önemsersen belki de kendini oluşturmuyorsun. Sadece diğerlerinin görmek istediği gibi bir haline geliyorsun.
Hı hı.
Tam bu noktada şunu söylemek istiyorum. Şayet Diğerlerinin görmek istediği gibi biri olmak istiyorsan bu kitabı okuma. Şayet sen sürekli olarak birilerinin seni manipüle etmesini istiyorsan bu kitabı okuma. Özgür kararlarla kendini olumlu bir değişimin kollarına bırakmak istemiyorsan bu kitabı okuma. Sevgili kardeşim Serdar Vatansever'in benim uzun süredir beklediğim, 1,5 yıldır bekliyorum.
Ben de çok bekliyordum uzun süreden beri.
Çok üzerine durdu, çok çalıştı. Ben hızlıca bir kısmını okudum. Muhteşem, her zamanki bütün Serdar'ın işlerinde olduğu gibi harika yol gösterici bilgiler var. Nefis metaforlarla ve çok hızlı geliştirici bir kitap. Yelda Hanım'a da selamlarımızı söylüyoruz. O da canımız, arkadaşımızdır. Çok güzel bir kitap olmuş Serdar'cığım. Ellerine sağlık. Bol bol okunsun diyeceğim ama zaten bestseller olma yolunda şimdiden. Çok iyi her yönden. Ne kadar çok insana ulaşırsa o kadar iyi. Fiyatını da çok uygun tutmuşsun. Sağ ol. İki yumurta <laughs> hikayesini hala kitapta da.
Yelda. <laughs> Yelda, evet, Yelda Hanım sağ olsun.
Bu çok önemli. Yelda Hanım'ın da orada katkısı olmuştur.
Hı hı.
Kitabın ismi Artık Kendin İçin.
Orada küçük bir trik var, ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Ben cümle tamamlamayı çok kullanıyorum görüşmelerimde. Yani hani birinin iç dünyasını ya da işte çocukluğuyla alakalı bir noktada değinmek istediğimiz bir yerde orada işte babamın yanımdayken, işte annemin yanındayken diyerek susarız ya, devamını getirmesini isteriz.
Hı hı.
Orada artık kendin için aslında o tamamlanmamış bir cümle. O cümleyi nasıl tamamlıyorsan, çünkü çoğu insan mesela ben bunun paylaşımı yaptıktan sonra sağ olsunlar hep kendi için hedefledikleri şeyleri, mesela artık kendim için durmak istiyorum diyen de var. İlla böyle harekete geçmek istiyorum diyen yok.
Aa, anladım.
Orada mesela durmak istiyorum diyen için de bir bölüm yazdım. Harekete geçmek istiyorum diyen için de bir bölüm yazdım ve totalde en başta konuştuğumuz şeyler vardı ya, insanın kendiyle ilişkisi başkalarıyla kurduğu ilişkiye çok benziyor. Yani hani Jung ne demiş? Eğer demiş başkalarında rahatsız olduğun bir şey varsa bu senin kendinle alakalı karşılaşmaktan korktuğun enteresan bir noktaya işaret edebilir. Şimdi biz orada bu kitapla kendimizle çalışıyoruz. O yüzden genellikle son dönemde bu kişisel gelişim kitapları çok fazla tabii varlar ve ben de açıkçası o noktada onların bize pompaladığı bu kendin olmazsan daha çok sevilirsin mekanizmasını çürütüyorum bu kitapta. Yani bunu okuyan insanlar, oh tamam ya ben bu yüzden davranıyorum ve böyle davranmaya devam edersem sanırım bunlarla karşılaşacağım. Aa bir dakika, bu olayı ben kötü düşünüyordum ama aslında bunun benim için çok iyi bir sonucu varmış bunu uygularsam diye bilgileri öğrenebiliyorlar.
Hmm. Yani bir farklı bakış açısı var ama burada tabii ki bu bakış açısı öyle ya da böyle hangi açıdan bakarsan olumlu olabilir ama bu tür bir bakışın da mümkün olabileceğini söylüyorsun kısacası.
Tabii çünkü bizler genellikle olumsuzdan kaçıyoruz diyoruz ya, yani zorlayıcı duygulardan kaçarak daha zorlayıcı bir duygu döngüsünün içerisine giriyoruz.
Hı hı.
Yani belki yas dönemimize girdiğimiz zaman neyle karşılaşabileceğimizi, ihtimalleri, bu duygunun nelere gebe olabileceğini konuştuğumuz zaman o zaman kişi ne yaşadığının farkına varıyor ve diyor ki bir dakika, tam diyor Mehmet Hoca'nın bahsettiği gibi bir şey yaşıyorum şu an diyor. Öyle olunca da ne oluyor? Ya bir insan yurt dışına gidiyorsunuz.
Oranın haritasını elinize aldığınız zaman daha rahat etmez misiniz?
Tabii, tabii.
Edersiniz. Ben de o insanlara o konuda duygusal bir harita veriyorum.